Evet, sonunda Team Fortress ikiye düzgün bir güncelleme geldi. Yaz için gelen güncellemeye baktığımız zaman yeni haritalar, yeni taunt hareketleri, yeni kozmetikler, yeni silah renkleri ve artık klasikleşmiş olan yeni unusual efektleri eklenmiş. Dışarıdan bakıldığında pek bir şey eklenmemiş gibi gözüküyor olabilir. Ama yeni eklenen haritalar gerçekten çok eğlenceli. Yıllardır Team Fortress iki oynamayan Baha'yı bile oyunu indirmeyi sağlayacak türden haritalar bunlar. Hepsi birbirinden güzel dizayn edilmiş ve hiçbiri bir diğerinden eksik hissettirmiyor. Bizim en çok dikkatimizi çeken olay ise şu oldu ki sizlere anlatmak yerine göstermek istiyorum. Aha kanka çıktı çıktı. Tipe bak. Bu ne? Kanka tipe bak.
Bu ne oğlum harbiden?
Oğlum çok tatlı lan. Neyse, konumuza geri dönelim. Biz oynarken bot ve hile sıkıntısı pek çekmedik. Oynadığımız iki üç saat boyunca sadece üç dört tane gördük ve hepsini oyunumuzdan rahatça atmayı başardık. Oynarken gerçekten çok keyif aldığım haritalar oldu. Beğenmediğim bir tane var, o da bayrağı kapma haritası. Ama bunun sebebi ise benim oyun modunu sevmememden kaynaklanıyor. Haritanın kötü olmasından değil. Anlattığım her şeyi göz önünde bulundurarak eğer uzun zamandır Team Fortress iki oynamıyorsanız bence bir şans verme vakti gelmiştir.
Crazy hamburger! Crazy hamburger! Crazy hamburger!